Merhaba arkadaşlar. Genel Durum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle internetten nasıl çok para kazanırız onu göstereceğim arkadaşlar. Şu anda aktif olarak kullandığımız bir sitemiz var arkadaşlar. Oraya geçiş yapacağız birazdan. Öncelikle size bu sitenin nasıl para kazandırdığını az da olsa kısa bilgi olarak anlatayım arkadaşlar göstermeden önce. Bu sitenin iki türlü para kazandırma yöntemi var arkadaşlar. Şu şekilde şöyle ki site hem YouTube'da YouTuber üyelere karşı izlenme kazandırıyor. Hem de YouTuber olmayan arkadaşlar sitedeki YouTuber'ların videolarını izleyerek para kazanıyor arkadaşlar. İki şekilde bu şekilde para kazandırıyor. Ben aynı YouTube'daki YouTuber'lar gibi YouTuber'ım arkadaşlar. YouTuber'ım. Şöyle gördüğünüz gibi benim kanal analizim. Bugünlük izlenme saatim yaklaşık bu 900 saat arkadaşlar. Yani bu 8 günde olan izlenme saati. Dünkü izlenme saatini göstereyim arkadaşlar. Bakın şu gördüğünüz sayfa para kazandırma aktif olması gereken hani bilgileri veren sayfa. Burası bir gün geriden gelir arkadaşlar verileri genelde. Bakın dün 811 saat izlenmiş kanaldaki videoların toplam saati. Bugünün güncel saati yaklaşık bir 900 saat arkadaşlar. Nereden baksanız hani 90 saat bir günde izlenmem var. 90 saat yani benim genelde kanalımın izlenmeleri bu site sayesinde günde 80, 90, 100, 110 gibi gidiyor. Mesela ondan önceki günde 645'ti. İki günün kıyaslamasını yapalım arkadaşlar. 755'e çıkmıştı. Eksi 645. 110 saat dün de 110 saat aldım arkadaşlar. Bakın ondan önceki gün. Ortalama çok fazla uğraşmadığım halde bu kadar çok izlenme alıyorum arkadaşlar. Hani biraz daha üstüne düşsem, biraz daha uğraşsam daha da fazla izlenme alırım bu site sayesinde. Şimdi size siteyi göstereceğim arkadaşlar. Site burası. Buradaki gördüğünüz her video, bütün videoların birer YouTuber'ın videoları arkadaşlar. Ayrı ayrı YouTuber bunlar.
Şöyle videoların köşelerine görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Şu videonun oynatılacağı saniye, şu çarpı sarıyla gösterilen çarpı bir ibaresi de siz bu videonun saniye başına alacağınız kredi tutar arkadaşlar. Yani şöyle bir hesaplama yapalım sizinle kısadan. Göstereyim size. 7 dakika 7 çarpı 60 7 dakika 60 saniye olsun. Şöyle böyle çarpıyoruz. Artı şurada bir 57 saniyesi daha var. Eşittir. Yani bu çarpı 1 olduğu için size videonun sonuna kadar 7 dakika 57 saniyenin sonunda 471 kredi verecek arkadaşlar demek oluyor. Bu çarpı 2 olsaydı 471 bir krediden hesapladık çarpı 2, bu size 954 kredi verecekti arkadaşlar. Bu sarı yer çarpı 3 olsaydı böyle 2 yapalım, tekrardan 1'e geçelim. Çarpı 3 olacaktı arkadaşlar bu. Size bu video çarpı 3 olsaydı 1431 kredi kazandıracaktı arkadaşlar. Yani bu çarpılar çarpı 1, çarpı 2, çarpı 3, çarpı 4, çarpı 5 oldukça, bu çarpı arttıkça çarpı rakamları saniye başına alacağınız kredi ve 1, 2, 3, 4 katı olarak artıyor arkadaşlar. Yani çarpı 2 olursa 1 saniyede 2 kredi alırsınız. Çarpı 3 olursa 1 saniyede 3 kredi alırsınız. Çarpı 4 olursa 1 saniyede 4 kredi alırsınız. Çarpı 5 olursa 1 saniyede 5 kredi alırsınız videonun saniye başına. Hesaplama videoların hesaplamaları bu şekilde arkadaşlar. Şurada gördüğünüz turkuaz renkli bakiyem nakit TL bakiyesi arkadaşlar. Burası en az 10 TL olduğunu çekebiliyorsunuz nakit olarak. Yarım saat içerisinde hesabınıza geçiyor. Şurası da oyunun içindeki oyun kredisi. Bende 10 milyon civarı vardı. Bayağıdır vardı bende arkadaşlar. Biraz oyun içinde kredi satma pazar yerleri var. Orada ticaret yapıyorsunuz. Çok iyi kullanışlı, çok iyi bir site arkadaşlar. Harika bir site. Çok nakit çektim. Çok iyi. İşte şu kredi pazarını göstereyim size. Sol tarafta menü var arkadaşlar. Sizin ekrana yansıtmadım menüyü. Buradaki kredi pazarı arkadaşlar. Burada üyeler kredilerini, fazla kredilerini veya hani sadece ticaret yapmak için bu siteyi kullanan arkadaşlar kredileri böyle satışa çıkarıyor. Uygun. Burası genelde uygun oluyor arkadaşlar. Burası üyelerin satış yaptığı kredi bölümü. Bir de sitenin kendi sattığı kredi bölümü var arkadaşlar burası. Bakın sitenin sattığı kredi bölümünden kredi pazarı biraz daha uygun oluyor.
Kredi miktarları düşük olduğu için fiyatlar da düşük oluyor. Size ben YouTube bu videoyu izlediğiniz zaman açıklama bölümüne numaramı vereceğim arkadaşlar. Numaramdan benimle WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Size sitenin linkini atacağım arkadaşlar WhatsApp'tan. Bir tek WhatsApp'tan atabiliyorum, bilginiz olsun. Ben bu şekilde çalışıyorum bu site üzerine arkadaşlar. Ben premium üyeyim. İlk üyelerden bir tanesiyim arkadaşlar bu sitede. Biraz daha referansım yüksek yani arkadaşlar. Benimle irtibata geçerseniz sizinle üyelik olarak her türlü yardımcı olacağım. Siteden biraz daha bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Eğer YouTuber değilseniz arkadaşlar burada videoları izleyerek para kazanıp şurada biriktirdiğiniz kredileri TL'ye çevirip nakit olarak çekebilirsiniz arkadaşlar. Eğer gerçekten fazla cihazlardan, fazla ayrı bilgisayarlardan izlerseniz tek hesaptan güzel para kazanabilirsiniz. Günlük en az 50 TL, 100 TL kazanabilirsiniz buradan. Site sağlam, güvenilir Türk firması arkadaşlar. Şöyle üyelik bölümünü göstereyim. Size ben link attıktan sonra siteye üye olduktan sonra şöyle ana sayfaya geleceksiniz şöyle arkadaşlar. Sizin sayfanız açılacak şöyle. Buraya geliyorsunuz. Profile tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan hesap ayarlarını tıklıyorsunuz. Şöyle bir bölüm açılıyor. Buradan şuradaki yerler arkadaşlar, buradaki bilgiler tamamen gerçek hayattaki doğru bilgilerinizi yazın. İsim, soy isim, numaranızı doğru olarak belirtin. IBAN numaranızı yazın. IBAN numarası sizin adınıza ait olması lazım. IBAN numarasını niye yazıyoruz? Onu da açıklayayım. Dediğim gibi şuradan bakiyeniz yükseldi. Para çekeceğiniz zaman ödeme al bölümünü göstereyim arkadaşlar. Bakın şurada ödeme al bölümünde banka orada hesap ayarlarında gösterdiğiniz, verdiğiniz IBAN numarası burada çıkıyor. Ondan sonra TL'nizi giriyorsunuz. Ödeme talebi oluşturup tıklıyorsunuz. Eğer burada ödeme talebi oluşturduktan sonra şurada verdiğiniz bilgiler doğru ve bankanızla eşleşirse ödemeniz onaylanıyor ve yarım saat içerisinde gönderiliyor arkadaşlar. Yani şu IBAN numarasını niye veriyoruz diye korkmayın. Güvensizlik yok. Bundan dolayı ödeme talebi oluşturduğunuzda ödemenizi alabilmeniz için çok önemli. Ondan sonra şu bilgileri giriyorsunuz, değişikliği onaylıyorum diyorsunuz ve kaydet diyorsunuz. Aşağı geliyorsunuz arkadaşlar.
Şu bölüm YouTuber arkadaşlar için geçerli arkadaşlar. YouTuber'sanız eğer şuraya kanal linkinizi giriyorsunuz ve şuraya videolarınız neyle alakalı, hangi kategoride video çekiyorsunuz, onunla alakalı şeyler gündemse, güncelse, ne bileyim işte hani kategorisini yazıyorsunuz. Haberdir, spordur, eğlencedir, işte ne bileyim komik, şaka falan. O tarz kategorinizi yazıyorsunuz. Değişiklik onaylıyorum diyorsunuz, kaydet diyorsunuz. Ondan sonra ana sayfaya geçiyorsunuz. Sol tarafta, şu tarafta arkadaşlar. Ben burada ekranda size göstermedim. Ekranı yarım kaydediyorum şu anda. Ana menü var. Ana menüye geçiyorsunuz. Buradan herhangi bir tane video izliyorsunuz. Üyeliğiniz aktifleşiyor arkadaşlar. Üyeliğiniz aktif olduktan sonra dediğim gibi YouTuber değilseniz devamlı video izleyerek ve kazandığınız kredilere isterseniz kredi pazarında uygun fiyatlı yani orantılı olarak satışa çıkararak TL kazanabilirsiniz. Veyahut da kredilerinizi hisseden TL'ye çevirebilirsiniz. Kredi çevir bölümünü göstereyim arkadaşlar. Yine sol tarafta menüde onu da göreceksiniz kredi bölümünden. Şurada 10.000 kredi 1 TL şey olarak hani hesaplaması 10.000 sarı krediniz 1 TL'ye denk geliyor. Krediyi TL'ye çeviriyorsunuz ondan sonra arkadaşlar. Yeşil oluyor, turkuaz oluyor bakiyeniz. YouTuber olmayan arkadaşlar dediğim gibi video izleyerek kredi biriktirebilir. Ondan sonra işte farklı 2 tane 3 tane bilgisayardan aynı hesabınızı girip yani 2 tane 3 tane bilgisayardan aynı hesabınızı açarak video izleyerek daha çok kredi biriktirebilirsiniz arkadaşlar. Bu yasaldır. Ama farklı cihazlardan farklı hesaplar açarak yapmamanız gerekiyor. O şekilde olmuyor arkadaşlar. İşte dediğim gibi YouTuber olmayan arkadaşlar video izleyerek nakit para biriktirip çekebilir arkadaşlar. YouTuber'lar olarak da şöyle diyebilirim. Videolar bölüm var arkadaşlar sol tarafta. Ana sayfanın hemen altında göreceksinizdir onu. Siteye ben link verdiğim zaman girdiğim zaman. Videolar, video işlemlerine tıklıyorsunuz. Oradan video ekle bölüm var. Video ekle bölümüne geliyorsunuz. Şuraya kanalınızdan videonuzun linkini alıyorsunuz. Video çeke basıyorsunuz. Ondan sonra şu video ekleme seçenekleri, şu bölüm çok önemli arkadaşlar. Şurayla oynamayın arkadaşlar. Şurası son olsun. Çünkü burası videonuz kaç saniye izlenecek o anlama geliyor. Eğer burayı 88 saniye yaparsanız videonuz 88 saniye boyunca izlenecektir. Daha da fazla izlenmez arkadaşlar. Üyeler 88 saniye boyunca kredi alır, videonuzu kapatır arkadaşlar. Onun için burası devamlı sonda olsun. Şu üst bölüm arkadaşlar. Siz yeni üye olduğunuz için Krediniz fazla olmayacaktır. Kredi biriktirene kadar videolarınız şöyle bir kredi veya 2 kredi olabilir. Şöyle 2 kredi tutabilirsiniz. Veyahut da bir kredi veyahut da çok krediniz varsa 3 kredi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani siz videolarınızın saniye başına 3 kredi veya 2 kredi vermiş oluyorsunuz. Veyahut da 1 kredi. Ondan sonra buraya ayarladıktan sonra video ekleye basıyorsunuz arkadaşlar. Video ekleye bastıktan sonra yine tekrar sol taraftaki video işlemlerinden videoların bölümü var. Videoların bölümüne bastığınız zaman videolarınızın olduğu sayfa açılıyor. Eklediğiniz video orada görünecek arkadaşlar. Bakın farkındaysanız benim şurada şöyle ana sayfayı tekrardan yenileyim. Şurada benim kredim devamlı düşme halinde. Yani benim videolarım şu anda izleniyor demek oluyor arkadaşlar bu. Benim kanalımın ismi Genel Durum arkadaşlar. Genel Durum kanalını şurada reklamlar olarak görebilirsiniz. Ben premium üyeyim çünkü. Bakın şimdi gördüğünüz gibi mesela. Ben bu site kurulalı hep genel premium üyeyim arkadaşlar bu sitede. Benim vereceğim linkten premium üyelik linkinizi benden alabilirsiniz numaradan. Açıklama bölümündeki numaradan. Size her türlü yardımcı olacağım arkadaşlar. Çok hızlı ilerleyeceksiniz. Bakın YouTube hesabımı tekrardan göstereyim. Ben bu saat izlenmeyi 8 günde yaptım arkadaşlar. Bu site sayesinde. Şu bugünün güncel izlenme saati. Bu da günün. Bakın arkadaşlar 811 saat dün izlenmiş. 811 saatten direkt 899.9'a çıkıyor. Nereden baksanız hani 90 saate yakın bir izlenme var arkadaşlar. Bir günde 90 saat. Bundan önceki günde 110 saat almıştım arkadaşlar. Bu şekilde veriler alıyorum ben bu siteden. Eğer siz de böyle hızlı gelişmek istiyorsanız, daha çok para kazanmak istiyorsanız bu videonun altındaki açıklama bölümünden numaramı alıp WhatsApp'tan benimle iletişime geçebilirsiniz. Size elimden geldiğince çok yardımcı olacağım arkadaşlar. Anlatmak istediklerim benim bu videodan bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için sonsuz teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Daha çok para kazanmak istiyorsanız, daha çok gelişmek istiyorsanız, YouTube kanalınızın daha çok gelişmesini istiyorsanız benimle irtibata geçin arkadaşlar. Size çok yardımcı olacağım. Bu videomdan şimdilik bu kadar. Videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Diğer videolarımı sağ üst köşedeki ünlem işaretinden bulabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.